Antalya'nın en batıdaki ilçesi olan Kaş, antik tiyatrosu, küçük ve sakin beldeleri, muhteşem koylarıyla benzeri olmayan bir bölge. Kaş, Kekova, Saklıkent, Demre, Patara, Kaleköy gibi saymakla bitmeyen hem tarihi açıdan değerli hem de doğal güzellikleri açısından eşsiz yerlere ev sahipliği yapıyor. Biz de bu maceramızda tarihi Likya yoluyla Karya yolunun kesişim noktasına bulunan Kaş'ta yeni yerler keşfetmek üzere yola çıkıyoruz. Akdeniz'in en güzel koylarına ev sahipliği yapan Kaş'a ulaşmak üzere İstanbul'dan Dalaman Havalimanı'na uçuyoruz. Dalaman'a indik. Ee, yaklaşık iki saatlik bir araba yolculuğumuz var Kaş'a kadar. Aslında Dalaman'dan itibaren uçaktan indiğimiz andan Kaş'a kadar e, tam bir doğa sporları cennetindeyiz. Değil mi Cüneyt?
Evet, tamamen bir macera alanı burası.
Yani olağanüstü, olağanüstü fırsatlar sunan bir yerdeyiz.
Yani ne istersen var burada.
Dünyada bir yıldız olabilecekken doğa sporları anlamında e, dünyanın bu manada konuştuğu bir yer değil.
Tabii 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 tabii. tabii. Dünyadaki doğa sporları başkenti olabilir burası.
Olabilir ama bu anlamda yani da, genelde Göçek, Fethiye, Dalaman, Kaş bu bölgeler plajıyla konuşuluyor. Evet, tamam çok güzel, ne mutlu bize.
Evet.
Deniziyle konuşuluyor. Hani ne güzel giriyoruz, yüzüyoruz, plajda yatıyoruz şeklinde ama doğa sporları merkezi olup dünyada entelektüel seviyesi çok yüksek olan ve para harcayan bir turisti de ülkemize getirebilir. Yani evet, hep söylediğimiz, hep konuştuğumuz.
Aslında Türkiye'nin her yeri böyle. Yani bizim bizim turizmimiz belli odaklara e, kilitlenmiş ve deniz, güneş, kum.
Evet, evet.
Ama e, doğa sporları için burası hakikaten müthiş.
Kalkan'ı da geride bıraktıktan sonra Kaş'ın merkezine ulaşıyoruz. Bisikletlerle Asas Dağı'na yapacağımız tırmanış öncesinde güç toplamak için Kaş mutfağının nefis yemeklerinden tatmak istiyoruz.
Yarınki kanyon inişimizde bize rehberlik edecek ekibin lideri Ufuk Güven'le buluşuyoruz.
Evet, bugün e, dağ bisikleti etabımız var. Biraz sonra dağ bisikletlerimizi alıyoruz. E, Çukurbağ Köyü'ne gidiyoruz önce. Ondan sonra e, Yeniköy yolundan acayip manzaralı güzel bir parkurdan Gökçeören ve e, Asas Dağı'na çıkıyoruz.
Artık Asas Dağı'nın tepesindeki kamp noktasına doğru yapacağımız üç saat sürmesini planladığımız tırmanışa başlamanın zamanı geldi. Muhteşem. Yasemin o. bin yüz otuz metre yüksekliğindeki Asas'ın tepe noktasına ulaşmak için ilk olarak Felos yönüne sapıyoruz. Yolumuz uzun. Daha yolun başındayız, bir de geç çıktık, bir rehavet çöktü üzerimize. Özellikle benim şimdi. Cüneyt'i suçlamayayım burada. Çünkü ben e, neden bilmiyorum. Bugün bu maceramız başlayacağı halde maceralardan önce iyi uyumaya çok özen gösteririm ama dün gece uyuyamadım. Hani olur ya, hepimizin başına gelir. Bazen yatakta döner durursun, uyuyamazsın. Öyle bir geceydi. Ve çok ya vücudum uykusuz olduğu için kırgın ve kendimi enerjik hissetmiyorum. Yani genelde benim alış, alışık olmadığım bir ruh hali. Ee, o yüzden doğruyu söylemek gerekirse ortam daha güzel olamaz. Olağanüstü bir ortamdayız. Kaş'ın tepelerindeyiz, şu an tırmanıştayız. Ama bir yandan da bir an önce kamp alanına ulaşmak istiyorum. Evet. Gerçek. Acı gerçek bu. Ece selam. Yukarıda bir yayla var. Bayağı yukarıda. Hani paraşütle atlıyorlar, biliyor musun?
Değil mi?
Ha, oraya kadar gideceğiz. Orası oraya kadar ama bayağı bir kilometremiz var galiba.
O bayağı çoktur orası da yalın yolun eğiliğini kötülüğünü gitmedim. Hiç bilemem. Var yol var Bu?
Uz- uzak mı orası? Uzak mı biraz?
Uzak olmam şu tepe. Gördüğün tepeye dolaşıyor.
Bu tepe.
He, o tepe dolaşıyor arkadan.
Oo.
Arkadan dolaşıyor. Ha.
Bundan daha iyi bir şey olabilir mi acaba? Bundan yani bir tık daha iyi bir manzara olabilir mi?
Abi manzara, ma- manzara, sessizlik, koku.
Ya bence bu bu olabilir ya. Bunun bir tık üstü olamaz.
Yani bütün hislerine burada hitap eden bir olay var.
Bitki örtüsü, yüksekteyiz şu anda. Çok şeker bir güler yüzlü.
Evet ya.
Çukurbağ köyünü de geride bıraktık. Artık güneş batmak üzere. Cüneyt halinden oldukça memnun ama ben kamp yerine ulaşmak için sabırsızlanıyorum. Bence bu görevi yapmış.